Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Bugün el emsiletul muttaridetu minel masdaril gayril mimi. Minel masdaril gayril mimi. Mimsiz mastarın çekimini öğreneceğiz. Kısaca zaten nasren neydi? Mimsiz mastar. Yani hakiki mastar, kök mastar. Mastar gayri mimi. Mimsiz mastar müfred, tek, manası yardım etmek. Nasren yardım etmek. Ee, şimdi bu seviyeden sonra zaten emsileyi öğrenmişsiniz. Yani emsilede artık kendi kendinize dahi bütün emsileyi okuyabilecek seviyedesiniz şu anda. Yani bugün bugüne kadarki derslerimizi iyi öğrendiyseniz, iyice dinlediyseniz, iyice öğrendiyseniz bundan sonra artık emsileyi kendi, ama artık hızlı hızlı geçeceğiz. Yani siz kendiniz dahi buradan itibaren emsileyi okuyabilir, çalışabilirsiniz. Zaten gaye talebenin kendi kendine yürüyecek hale gelmesidir. Nasran yardım etmek. Nasrani mastar-ı gayrimimi tesniye, ikili yani. Tesniye manası iki yardım etmek. Nasrani iki yardım etmek. Nasratun mastar-ı gayrimimi cem'e. Bu da cem'tir, çoğuldur. Manası cem'e yardım etmek. Yani yardım etmeler. Nasran yardım etmek. Nasrani iki yardım etmek. Nasratun yardım etmeler. Hani mastarın faili falan burada olmadığı için yok müzekkermiş, yok müennesmiş falan yok. Çünkü fail olsaydı o zaman müennes, müzekker şu bu olurdu. Ama mastarın çekimi sadece böyle. Mesela ketben, ketbani, ketbatun. Yazmak, iki yazmak, yazmalar. Evet, el emsiletül muttaridetu min ismil faili. İsmi failin çekimi. El emsiletül muttaridetu min ismil faili. İsmi failin çekimine geliyoruz. İsmi fail neydi? Fiili işleyen kişiye verilen isim idi. Nasır fiilini işleyene nasir diyoruz. Ketebe fiilini yapana katip diyoruz. Katil fiilini işleyene katil diyoruz. Hüküm fiilini işleyene hakim diyoruz. Evet, Nasir'ün ismi fail. Failin ismi. Fiili işleyen kişiye verilen isim. Müfred tek kişi için, müzekker erkek için manası yardım edici bir er. Nasirani iki. İsmi fail tesniye-i müzekker. Müzekkerin yani erkeğin iki kişisine söylüyoruz. Nasirani ismi fail tesniye-i müzekker manası yardım edici iki erler. Katibani iki katip. Nasirun yardım edici, Nasiran iki yardım edici erkek. Katibün bir yazıcı erkek, katibani iki yazıcı erkek. Mesela diyelim iki katil var, Allah korusun, adam öldürmüşler. Ne diyoruz onlara? Katilan, iki katil. Katilani iki katil. Veya iki hakim var, hakimani diyoruz. İki hakim. İsmi fail tesniye müzekker manası yardım edici iki yerler. Nasirune, nasirune. Evet, ismi fail cem'i müzekker. Bu da e, erkek için olan ismi failin cem'i yani çoğulu. Nasirun, yardım edici erkekler. Nasirun. Mesela katibun, katibani, katibune. Ne oluyor? Katibun bir katip. Katibani iki katip. Katibune katipler. Üç ve üçten fazla. Kişi katip olunca diyoruz katibune. Veya hakimun, hakimani, hakimune. Evet. Veya katilun, katilani, katilune.
Şimdi çoğulun iki çeşidi var. Bir musahhah, bir de mükesser. Nasıl? Musahhah ne, mükesser ne? Yani çoğul yapıldığı zaman mesela nasirun çoğulu ne geliyor? Nasirune. Nasirun bir yardım edici, nasirune yardım ediciler. Katibun çoğulu ne geliyor? Katibune. Ee, hakimin çoğulu ne geliyor? Hakimune. Bir bu çeşit var. Bir de mükesser var. Şimdi bu nasirune musahhah, cem'i musahhah. Musahhah ne demek? Yani sağlam, sahih. Yani bozulmamış, kırılmamış demek. Mesela bir adam ayağı kırılmamış, ne diyoruz? Sahihtir diyoruz. Ayağı sahih, yani ayağı kırık değil. Adam hasta değil, sahih yani sıhhatli. Sıhhat da oradan geliyor. Musahhah, sıhhat aynı kökten geliyor. Nasirune niye musahhah? Dikkat ediyoruz. Nasirune nereden gelmiş? Nasir kelimesinin çoğulu değil mi? Nasir bir yardım edici, nasirune yardım ediciler. Nasir kelimesinin yanına vavla nun eklenmiş, vav harfi ile nun harfi eklenmiş olmuş nasirune. Nasir kelimesi zerre kadar bozulmuş mu? Hayır, bozulmamış. Dikkat edin. Mesela kitaptan bakın. Nasir müfred, nasirune cem. Nasirune'deki nunla vav'ın üzerine parmağınızı basın, kapatın nunla vav. Ne kaldı? Nasir. Dikkat edin. Yani cem'i musahhah demek müfredin hiçbir harfine karışmadan, müfredi hiç bozmadan, nasir müfred ya tek kişi için nasir. Nasir hiç bozulmadan sadece vav ve nun harfi yanına getiriyoruz. Oluyor nasirune. Mesela katip. Cem'e yapıyoruz. Katibune. Aynen katip olduğu gibi kalıyor. Vav'la nun yanına getiriyoruz. Katibune oluyor. Veya hakim. Vav'la nun yanına getiriyoruz. Hakimune oluyor. Hiç hakim kelimesi bozulmuyor. Hiç hakim kelimesi değişmiyor. Veya katil mesela ismi fail. Katil kelimesinin yanına vav'la nun getiriyoruz. Katilune oluyor. Ha bir de cem'e mükesser var. Mükesser yani kırılmış. Mükesser kırılmış. Kesir. Kesir yani kırmak. Cem'e mükesser aynı nasirune manasında yani yardım ediciler, katibune manasında yani yazıcılar, hakimune yani hakimler manasında ama müfred sigası kırılıyor. Cem'e mükesser sigasında müfred sigası bozuluyor, değişiyor yani. Nasıl? Mesela nussarun. Dikkat edin. Nussarun sigası. Nussarun sigası. Nussarun sigası nasirune sigasıyla aynı manada. Nasirune sigasıyla aynı manada. Nasirun yardım edici bir erkek. Nasiran yardım edici iki erkek. Nasirune yardım edici erkekler. Nussarun yardım edici erkekler. Katibun, katibani, katibune. Katibune neydi? Katipler. Kuttabun, o da katipler. Nussarun sigasına getiriyoruz. Kuttabun, nussarun, kuttabun aynı siga. Tıpatıp aynı, dikkat edin. Nasara oluyor nussarun, katebe oluyor kuttabun, kuttabun. Evet, kuttabun katipler. Mesela kefere, fi'le mazi. Kefere kafir oldu.
Kefere. Kefere kafir oldu. Kafirun ismi fail. Kafirun, kafirani, kafirune, kuffarun. Türkçe'de işitiyorsunuz. Kuffar diyorlar. Kuffar ne siga? Kuffarın kökü nereden geliyor? Kuffar ne? Kuffar mesela birisi size sorsa ki, bir hoca size sorsa ki, dese ki kuffar nedir? Diyeceksiniz ki kuffar ismi fail. Bakın dikkat edin. Kuffar ismi fail nereden gelmiş? Kefere fiilinden gelmiş. Kefere fiilinin ismi faili, kafirun ismi fail, kuffarun da ismi fail ama cem'e, çoğul için. Ama hangi cem'den? Cem'e mükesser. Yani cem'e musahhah değil. Cem'e musahhah ne olur? Kafirune. Kafirune cem'e musahhah. Kuffarun cem'e mükesser. Yani kafirune, kuffar aynı manada. Kafirune kafirler, kuffarun kafirler aynı manada. Evet. Demek ki nussarun cem'e mükesser. Cem'e mükesser, cem'e ismi fail, cem'e müzekkere musahhah. Nasirune neydi? İsmi fail, cem'e müzekkere musahhah. Nasirune musahhah, nussarun mükesser. Yani nasir kelimesi kırılarak tekildeki hal, yani müfret hali bozuluyor. Bu siga elde ediliyor. Onun için buna cem'e mükesser deniyor. Ama nasirune'de nasir bozulmuyor. Tekil hali bozulmuyor. Müfret hali bozulmuyor. Sadece vavla nun yanına getiriyoruz. Nasirune oluyor. Nussarun sigasında ise e, müfret hali bozuluyor. Mükesser oluyor. Yani kırılıyor. Değişik bir siga haline alıyor. Halini alıyor. Nussarun oluyor. İsmi fail cem'e müzekkere e, mükesser. Manası yardım edici cem'erler. Yani yardım edici kişiler. Nussarun. Ve nussarun ve nussarun o da aynı. Nussarun yani buradaki ve, hani Türkçe'de diyoruz ya bu ve bu. Yani buyla bu aynı. Nussarun, nussarun, nasaratun. Bu üç siga, bu üç kalıp cem'e müzekkeri musahhah, mükesser yani. Cem'e e, cem'e müzekkeri mükesser. Yani ismi failin çoğul hali ama mükesser hali. Demek ki ne oluyor? İsmi failin, burada emsilede kaç siga öğreniyoruz? Çoğul hali. İsmi failin çoğul hali dört siga öğreniyoruz. Dört kalıp öğreniyoruz. Her dördünün manası aynı. Ama bu dört taneden bir tanesi cem'e musahhah, yani nasirune sigası cem'e musahhah, nussarun, nussarun, nesaretun. Bu üç siga ise cem'e mükesser. Yani dördü de aynı manada. Nussarun yardım ediciler. Nussarun yardım ediciler. Nesaretun yardım ediciler. Nasare. Hani e, yuvarlakta bildiğiniz gibi kelimenin sonundaki yuvarlakta harekesi okununca T okunuyor. Yani nesaretun, eğer o türeyi okursak nesaretun okuyoruz. Durduğumuz zaman da nesare, nesare, H olarak okuyoruz. Nesare.
Demek ki nussar, nussar, nesareh. He, o sondaki he ifade ediyoruz ki fiil-i mazi ile karışmasın. Hani fiil-i mazi nesare. Ama bu nesareh. Sonunda he var veya nesaretün. Demek ki nussar, nussar, nesareh. Bunlar aynı manada. Nasirune ile aynı manada. Nussar yardım edici erkekler. Nussar yardım edici erkekler. Nesare yardım edici erkekler. Mesela kuffar, kuffar, kefere. Hani e, diyorlar ya, özellikle Osmanlılar kafirlere saldırdıkları zaman ne diyorlardı? Savulun bre kefere. Bre kefere. Kefere yani kafirler. Nasare nasirler yani yardım ediciler. Mesela katibun, katibani, katibune, kuttabun, kuttabun, ketebe. Ketebetun yani. Ketebe. Kuttab, katipler. Kuttab, katipler, ketebe. Yani ketebetun. Onlar da katipler. Veya hakimun, hakimani, hakimune, hukkamun. Hani diyorlar ya hukkam. Hukkam yani hakimler. Hukkamun, hakimler. Hakemetun, hakimler. Veya katilun, katilani, katilune, kuttalun, kuttelun, kateletun. Dikkat edin. Kuttalun, kuttelun, kateletun. Kuttalun, katiller. Kuttelun, katiller. Kateletun, katiller. Bunlar hep böyle aynı manada. Demek ki nussarun, nussarun, nasaretun. Her üçü de aynı manada. Nasirune ile aynı manada. Cemi ama bu üç siga cem'i mükesser. Yani nasir sigası bozularak, nasir kelimesi bozularak bunlar elde ediliyor. Ama nasirune'de nasir sigası bozulmuyor. O musahhah. Ona cem'i musahhah diyoruz. Evet. Nussar'ın dibini okuyoruz. Ne diyor? İsmi fail cem'i müzekkere mükesser. Aynı. Manası yardım edici cem'erler. Nasaretun yine aynı. İsmi fail cem'i müzekkere mükesser. Manası yardım edici cem'erler. Yani bu üç sigayı parantez içine alabiliriz. Bunlar ayrı. Bunlar nasirune ile aynı manada. Üçüsü de nasirune ile aynı manada ama şey olarak, siga olarak değişik. Bu gitti. Yani nasirun, nasirani, nasirune bu erkekler için. Peki bayan? Bayan ismi fail olunca ne diyoruz? Bir bayan yardım etmiş. Ne diyeceğiz ona? Nasiretün. Nasiretün. Bayan yazıcıya ne diyoruz? Katibetün. Veya durduğumuz zaman katibe. Sonunda durduğumuz zaman katibe. Ya katibeh diyeceğiz veya katibetün diyeceğiz. Mesela e, diyelim Sümeyre katibetün veya Sümeyre katibe. Sümeyre katibedir mesela. Alimun, alimani, alimune, alimetün. Bayan olunca alime. Katibun, katibani, katibune, katibe, katibetün. Veya katilun, katilani, katilune, katile, katiletün. Veya hakimun, hakimani, hakimune, hakimetün. Bayan oldu, olduğu zaman hakime, hakimetün, hakime veya. İsmi fail müfred tek kişi için, müennes bayan için. Müennes manası yardım edici bir avret, yardım edici bir bayan.
Tesniyesi nasıl olur? Yani ikil. Nasiretani, katibetani, katiletani, hakimetani mesela. Nasiretani ismi fail tesniye-i müennes, bayanın ikilisi. Manası yardım edici iki avretler. Nasiratun, nasiratun ismi fail cem'i müennesi musahhaha. Bu sefer <clears throat> bayanların çoğuluna geldik. Nasirat, dikkat edin nasir kelimesi hiç bozulmamış. Nasir, elif ile ta getiriyoruz, nasirat oluyor. Nasirat ismi fail cem'i müennes ama musahhaha, musahhaha yani bozulmamış. Yani tekil sigası, müfret sigası bozulmadan elde edilmiş cem'i müennes, manası yardım edici cem'i avretler, yani yardım edici bayanlar. Nevasir ise aynı bu da cem'i müennes, ismi failin cem'i müennesi ama mükessere, mükessere yani kırılmış siga. Mükessere, nevasir ismi fail cem'i müennesi mükessere, manası yardım edici cem'i avretler. Mesela katibetun, katibetani, katibatun, kevatip. Kevatip yani katibat. Katibat ile aynı mana. Katibatun yazıcı bayanlar. Kevatibu yazıcı bayanlar. Mesela katiletun, katiletani, katilatun, kavatil. Kavatil. Yani katil bayanlar. Veya hakimetun, hakimetani, hakimatun, havakim. Hakime, hakimetan, hakimat, havakim. Veya e, diyelim alimetun, alimetani, alimatun, avalim. Böyle birbirlerine kıyaslayacağız. Bunu nasıl ezberleyeceğiz? İsterseniz sadece musahhah olanları ezberleyin. Nasirun, nasirani, nasirune, nasiretun, nasiretani, nasiratun. Bu musahhah. Bu sadece te, müfred ile, tesniye ile bir de cem'i musahhah. Nasirun, nasirani, nasirune, nasiretun, nasiretani, nasiratun. Veya katibun, katibani, katibune, katibetun, katibetani, katibatun. Veya bir diğer bir örnek mesela hakimun, hakimani, hakimune, hakimetun, hakimetani, hakimatun. Ama mükesserleri de mutlaka ezberleyin. Şöyle nussarun, nussarun, nasaratun. Bu cem'i müzekkere mükesser. Nussarun, nussarun, nasaratun. Ha, şu, burada şunu da hatırlatayım. Nussarun sigasını mübalağa sigasıyla karıştırmayın. Hani emsile-i muhtelifede e, mensarun, minsarun, nasreten, nisreten, nusayrun, nasriyun. Ondan sonra hangi siga geliyordu? Nessarun. Nessarun neydi? Çok yardım edici. Nessarun. Bu ise nussarun. Bakın arada fark var. O nessarun, bu nussarun. Nessarun ne demek? Çok yardım edici. Nussar yardım edici erkekler. Bakın burada mübalağa yok. Nussar ismi fail. İsmi failin çoğulu yani nasirune. Nussar nasirune manasında. Yardım edici erkekler. Nessar ise çok yardım edici bir erkek. Mesela keffar, keffar. Çok küfre giden insan. Keffar. Ama kuffar kafirler demek. Karıştırmayın bunları birbirlerine karıştırmayın. Kuffar ayrıdır, keffar ayrıdır. Mesela fettah dedik. Fettah yani çok fetheden. O mübalağa sigası. Fettah. Ama futtah fatihler demek. Futtah. Fatihun, fatihani, fatihune, futtahun. Futtahun, fetahatun. Bunlar fatihler manasındadır. Anlaşıldı mı?
Evet. Bunu da karıştırmamak lazım. Demek ki mesela hakimun, hakimani, hakimune, hukkamun, hukkemun, hakemetun, hakimetun, hakimetani, hakimatun ve havakimu. Havakim de cem'i müennesi mükessere. <clears throat> İsmi faili de okuduk. Şimdi ismi mef'ule geliyoruz. İsmi mef'ul el emsiletul muttaridetu min ismil mef'ul. İsmi mef'ulün çekimine geliyoruz. İsmi mef'ul neydi? Kendisine yardım yapılan kişi, kendisine fiil yapılan kişinin ismi. Mensurun yardım olunmuş kişi. Mesela mektubun yazılmış kişi veya yazılmış şey, mektup. Veya mahkumun kendisine hüküm verilmiş kişi, kendisi hakkında hüküm verilmiş kişi, mahkum. Veya maktul öldürülmüş kişi. Hani diyorlar ya mahkemelerde maktul. Maktul yani katil öldüren maktul. Bu katil kelimesini aslında kullanmak istemiyorum çünkü hoş bir kelime değil. Cenab-ı Hak e, böyle şeylerden uzak etsin herkesi. E, fakat Kur'an'da bu kelime hem çok geçiyor hem de Türkçe'de de kullanıldığı için talebe daha çabuk öğreniyor. Öğrenciler daha çabuk öğreniyorlar. Türkçe'de de mesela katil kelimesi kullanıldığı için işte kökü nereden geliyor? Mesela hakim Türkçe'de de kullanılıyor. Kökü nereden geliyor? Katip Türkçe'de, özellikle Türkçe'de de kullanılan, yani Arapçadan Türkçe'ye geçmiş kelimelerden seçtim ki aşina olan kelimeler olsun ve daha çok, çabuk öğrenilsin. Mesela mensurun yardım olunmuş erkek. İsmi mef'ul, müfred, tek kişi için, müzekker erkek için manası yardım olmuş bir er. Peki iki kişi olsa ne diyoruz? Mensurani, aynı nasirun nasirani, mensurun mensurani. Dikkat edin. Çekim aynı. Mensurun mensurani mensurune, nasirun nasirani nasirune. Aynı şekilde çekiliyor. Mensurun dedik. Mensurani ismi mef'ul tesniye-i müzekker. İkil. Manası yardım olunmuş iki yer. İki yerler. Mensurune ismi mef'ul cem'i müzekkere musahhah. Mensurune yine nedir? Musahhahtır. Niye? Çünkü mensur kelimesi hiç değişmeden, mensur kelimesi hiç bozulmadan yanına vavla nun getiriyoruz. Oluyor cem'i müzekkere musahhah. Musahhah yani sahih. Manası yardım olunmuş cemerler. Mesela mektubun mektubani mektubune, maktulun maktulani maktulune, mahkumun mahkumani mahkumune. Manasını zaten biliyorsunuz. Mahkum bir mahkum. Mahkumani iki mahkum. Mahkumune mahkumlar. Mektup bir mektup. Bir yazılmış şey. Mektubani iki yazılmış şey. Mektubune mektuplar, yazılmış şeyler. Ha mesela Türkçe'de mektup kelimesi niye mektup diyorlar? Çünkü yazıldığı için, yazılmış olduğu için, yaz, yazma fiiline maruz kaldığı için ona mektup diyorlar. Kökü de buradan geliyor. Yani mektup kökü kelimesi, katip kelimesi, kitabet kelimesi, kitabe kelimesi, dikkat edin hep aynı kökten geliyor. İşte katip, mektup bunlar hep aynı kökten. Alim, ma'lum, bakın alim, ma'lum, alim ismi fail, ma'lum ismi mef'ul. Mesela katil, maktul. Katil öldüren, maktul öldürülen. Dikkat edin. Cahil, meçhul. Dikkat edin. Cahil, meçhul. Hakim, mahkum. Hakim, mahkum. Hakim ismi fail, mahkum ismi mef'ul. Mahkumun, mahkumani, mahkumune. Evet.
Mansuretun, mansuretun kelimesine geliyoruz. İsmi mef'ul, mensure, mektube veya mektubetun, mensuretun, maktuletun, mahkumetun. İsmi mef'ul müfred-i müennes, manası yardım olunmuş bir avret. Mensuretun yardım olunmuş bir avret. Ee, mensuretani ismi mef'ul tesniye-i müennes. Bu da ikil. Mensuretan ismi mef'ul tesniye-i müennes. Manası yardım olunmuş iki avretler. Mensuratun. Mensuratun ismi mef'ul cem'i müennes müsahhaha. Manası yardım olunmuş cem'i avretler. Manası yardım olunmuş cem'i avretler. Bu da musahhaha tabi. Bunda da bozulma yok. Mensurat. Demek ki mensurun, mensurani, mensurune, mensuretun, mensuretani, mensuratun böyle ezberleyeceğiz. Mektubun, mektubani, mektubune, mektubetun, mektubetani, mektubatun. Mektulun, mektulani, mektulune, mektuletun, mektuletani, mektulatun. Mahkumun, mahkumani, mahkumune, mahkumetun, mahkumetani, mahkumatun. Ve menasiru. Bu da mükesser. Hem erkek için kullanılır hem bayan için. Menasir yani yardım olunmuş erkekler veya yardım olunmuş e, bayanlar, yardım olunmuş erkekler veya ikisi. İsmi mef'ul cem'i müzekker mükesser. Bakın müzekker mükesser manası yardım olunmuş cem'i avretler. Yani hem müzekker diyor hem avret diyor. Her, her ikisine oluyor yani bu. Menasir cem'i mükesser yani hem mensurune manasında kullanılabilir hem de mensurat manasında kullanılabilir. Evet, bunu da güzelce ezberleyelim inşallah. Bu hem mastar hem ismi fail hem ismi mef'ul, bunları da güzelce çekimlerini ezberleyelim. Ondan sonra lem yansur çekimine geçeceğiz diğer derslerimizde inşallah.